Bu, bunda çek beni. Evet, Can Müzik Yolcularım. Kardeş korumuzun solisti, aynı zamanda yönetim kurulunda ve hemşerim oluyormuş. Beşikdüzü, Trabzonlu. Evet, şimdi çekiyor, buraya tanıtıyorum size. Evet. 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 Can Müzik Yolcularım, sizin için yeni kardeş korumuzun mekanını geziyoruz. Ve gerçekten kendisini tanımaktan son derece onur ve gurur duyduğu hem koronun kurucusu, şefi, başkanı, evet siz tanıtın kendinizi.
Evet, ben Ersin Tünay.
Buyurun şöyle, evet. Şöyle şurada, şuraya gel.
Ee, evet evet, şöyle gelelim hocam. Burası bizim sanat merkezimiz. Ee, kendi emeklerimizle, imkanlarımızla, evet, kendi emeklerimizle, imkanlarımızla inşa ettiğimiz yuvamız, sanat yuvamız diyebilirim.
Şöyle ama, ama bakarak.
Ee, tabii ki müzik bir aşk, bir yolculuk, bir heves. Yani insanın e, hayatın içerisinde yaşadığı tüm sıkıntıları, tüm güzellikleri ifade edebileceği elinde olan tek değerli kaynak diyebilirim. Ee, biz bu işi seviyoruz. onuncu yaşımızı kutladık bu yıl. Ee, çok değerli hocam konuğumuz oldu. Bizleri çok mutlu etti, onur etti. Kendisine huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum.
Ve Ersin Hocam, Ersin Şefim, aynı zamanda da öğretmen, ilkokul öğretmeni, bütün bu oluşumun ana mimarı, kendi kurduğu koruyu on yılda getirmiş.
Evet, ilkokul öğretmeni.
E işte dediğim gibi inşallah biz onuncu yılda olduk ama en güzel şeyi, imzayı ne yaptık? Evet, gelelim buraya. Evet. Evet, işte sizin adınıza, sizin adınıza onuncu yıl konserinde bu plaketle Kardeş Korolar Birliği'ne burada oluşturduk. Büyük projelerimiz var. E, buradan anons edebiliriz o zaman.
Tabii ki, tabii ki.
An, şey, anons edebiliriz. O zaman diyoruz ki büyük bir ihtimalle e, yirmi dört Kasım Cuma'ya geliyor.
Tabii ki. Çok yakın zamanda.
yirmi beş Kasım Cumartesi'ye geliyor.
Cumartesi.
Biz yirmi dört Kasım Kıbrıs e, Konsolosluğu'nun organizasyonuyla Mersin'de bir konserimiz olacak.
Evet. İlk ayak onu gerçekleştireceğiz.
yirmi beş Kasım Adana Kardeş Korolar Birliği amblemimizi attık işte. Amblemin mimarı da Sayın Şefim oldu. Onun kızı oldu. Çok güzel bir mekanları var gerçekten. Ee, böyle bir güzel ortam inşallah, tabii artık bilemiyorum ya. Biz de mi acaba böyle bir oluşumun e, şimdi sizden böyle hep beraber, evet.
Çalın hocam. Buyurun. Buyurun. İcazı olur.
Evet. Sizler de tabii söyleyerek. Hemşerim aynı zamanda koronun en iyi solistlerinden.
Teşekkür ederim.
Gönlümde açmadan solan bir gülsün, her zaman gamlıyım, her zaman üzgün. Beraber gönlümde açmadan solan bir gülsün, her zaman gamlıyım, her zaman üzgün. Beklerim yolunu
Aylar boyunca
yeter
yeter ki gel bana, senede
bana senede bir gün, senede bir gün, senede bir
senede bir gün.
senede bir gün. Can müzik yolcuları, niye bu şarkıyı seçtim? Sebebi şu, Biz büyük bir oluşumun içerisindeyiz. Ve amblem burada. Gerçi ben on iki yıldır Kardeş Korolar e, birlikteliği e, şey götürüyorum. Bunun sorumluluğunu aldık ama zincirlerimiz köklü olarak birbirine eklenip gidiyor. Ve amblemimizi de Sayın Şefimin kızı adladı. Hatta buraya da bir kardeş ben yaparım dedi.
Evet tabii.
Kardeş Korolar Birliği'ne biz yolculuğunu daha güçlendirdik. Senede bir gün de olsa beraber sizin bir ilginize de geliriz. Siz bizi arayın bulun ama iyi koro olacaksınız. Biz de beraber <laughs> biraz seçici olacağız. Müzik dolu günlerde senede bir gün, hiç ummadığınız günde belki bakarsınız Şanlıurfa'da oluruz, bakarsınız Edirne'de oluruz. Değil mi? Hiç belli olmaz. Bakarsınız yurt dışı organizasyonlarımız olabilir. Biz müzik yolculuğuna çok emin adımlarla Kardeş Korolar Birliği ile Söyle hocam size Kardeş Korolar Birliği'nin.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz tabii ki hem hem yurt içinde hem de yurt dışında e, bu oluşturduğumuz, bu oluşturmuş olduğumuz bu gönül birlikteliğiyle müziğe, kültüre, sanata hizmet edeceğiz. Kardeş Korolar Birliği'miz hayırlı ve uğurlu olsun.
Evet, <laughs> çok güzel. Gerçekten ee, çok dolu dolu bir onuncu yıl kutlamasına geldik. Nereden nereye vesile olduk?
Evet.
Önce sağlık, sıhhatli, mutlu günlerde müzik yolculuğumuz hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Ersin'ciğim bu klip gibi oldu ya. <laughs> Tamam, kapatalım. Kapat, evet kapat.